8 Ocak 2025 arka 2026 9.40 eşleşmeleri belli oldu arkadaşlar. Yükselen 215, düşen 97 hissemiz var gibi gözüküyor şu aşamada. 9.55'e kadar düşürür arkadaşlar. Anlamayan bir arkadaşımız var. Onu anlatayım. Yazmışsın diyor, <laughs> taban oldu diyor. Taban oldu arkadaşlar. Ben yazmıyorum arkadaşlar. Verileri okuyorum, haberiniz olsun. Neyse, şimdi hemen tavan kısmına baktığımız zaman Ensari, Arf Yenilenebilir Enerji arkadaşlar, PR Kap, Forte ve koleksiyon şu anda tabana en yakın hisse, tavana pardon, tavana en yakın hisse olarak karşımıza çıkıyor. Hemen baktığımız zaman arkadaşlar Tehol, Peker, Armada Gıda, BMS, CH, TR, DAP Gayrimenkul, Santek, Manas, Dagi, Europower, Taten, Kaplamin, Dofer, Euroen arkadaşlar tabana en yakın ama dikkat ederseniz bakın burada Tera Yatırım'ın Holding'in Tera Yatırım arkadaşlar hisseleri Tehol, Peker, Tera arkadaşlar bunlar sıkıntı gibi gözüküyor şu aşamada. İşlem hacmi olarak arkadaşlar en yüksek işlem hacmi gördüğümüz kadarıyla Tehol'da gözüküyor. Tehol 61 milyonluk işlem hacmi ilk sırada, Tera'da ikinci sırada arkadaşlar. Bunlar taban. Altın S1 sertifikası %4.98. Bu da taban sayılır ki sertifikada biliyorsunuz %5 en fazla düşebiliyor. Sasa Pahol'da arkadaşlar işlem hacmi karşıma çıkıyor. Şöyle tabloyu küçültelim. Kendi hissenizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. İnşallah hepsi bol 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 tavan eder ama sanki bugün arkadaşlar biraz negatif açacakmışız gibi bir görüntü var. Hisselere genel olarak baktığımız zaman inşallah arkadaşlar yükselişe devam edebilir. Dün de negatifti, bakalım devam edecek mi? Görüşürüz, Allah'a emanet.